Allah'ın izni olmadan kimseye zarar veremezler. Peki. Şimdi telefon sorumuz var. Telefon sorusundan sonra ikinci şifreyi paylaşalım inşallah. Bir hayli beklettik izleyicimizi. Kusura bakmasın, hakkını helal etsin. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Televizyon sesini kısalım. Adana'ya selamlar. Yankı yapıyor şu anda. Yankı yapmasın. Kısalım, kısalım.
Hı.
Buyurun.
Hı.
Buyurun.
Hayırlı sabahlar olsun.
Hayırlı sabahlar. Adana'ya selamlar. Buyurun.
Sağ olun. Şimdi benim bir sorum var hocama.
Hı. Tamam.
Profesyon parasından benim yeğenim talebe ona bir diş yaptırıyordu. Fazla bir ücretti. Ben de 5 milyonunu ona verdim.
Ne parasından bahsediyoruz? Promosyon parası mı?
Evet, profesyon parası.
Promosyon parasını diyorsunuz ki ben kullanmayacağım. Yeğenim diş yaptırıyor.
Evet.
O da biraz tuttu. O promosyon parasını yeğenimin dişi için harcasak olur mu diyorsunuz? Diş parası, diş tedavisi için.
Evet.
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 Evet. Peki hocam duydunuz. Teşekkür ediyoruz. Adana'ya selamlar. Televizyondan takip edin lütfen.
Başka daha sorum var. Onu da sor.
Nedir? Nedir?
Onu da kurban için kocam ölürse benden önce her sene kurban kesebilirim diye şey yapmıştım.
Allah.
Ve onu da her sene yapamadım. O sözümü kocam benden önce öldü, yapamadım.
Mevla rahmet eylesin.
Eksiklerim var. Ben bunu nasıl yapabilirim hocama? Bir de bunu soruyorum.
Yani eşiniz vefat ettikten sonra dediniz ki ben her yıl eşim adına da bir kurban keseceğim dediniz.
Eşim adına değil, kurban yani kendi kurban bayramında kurban kesmek adıyla her sene keserim diyordum ve her sene kesemedim. 6 tane borcum var. Yani söz vermiş oldum.
Adak mı bu? Adakta mı bulundunuz? Adakta mı bulundunuz?
Ya kocam benden önce ölürse her sene kocam kesmiyordu. Ben keserim diyordum ve 3 tane kestim. Bu arada 6 tane açığım var. Geçen yıl kestim 25'inde.
Evet.
Yani bu açığı, bu kesemediğim kurbanları nasıl yapabilirim?
Tamam, ben adağı öğrenmeye çalışıyorum. Ona göre hocamız cevap verir. Siz şöyle mi, bir dinleyebilir misiniz?
Şimdi kocam sağ,
Bakın bir dinleyebilir misiniz? Ben özür dilerim. Bir dinleyin. Ben soruyu anlamaya çalışıyorum şu anda.
evet.
Eşim benden önce vefat ederse kurban keseceğim diye mi adakta bulundunuz?
Her sene kurban bayramında keseceğim diye şey yaptıydım. Kesmiyordu çünkü önceden.
O kesmiyordu.
Evet.
Evet. Hocam var mı sorunuz izleyicimize, tam anlayabildik mi acaba?
Şimdi efendim yok, yok, yok efendim, anladım.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Adana'ya selamlar. Hocam buyurun.
Efendim o yeğenine vermesi son derece isabetli. Orada bir meşru olmayan bir husus söz konusu değil. Doğru yapıyor. Yeğenine vermekle çok isabet etmiştir. Efendim kendisi de verebilir.
Verebilir promosyon parasını.
Tabii adak değildir kendisi zaten üzerime vacip olursa, kendisine vacip değilse kesmek mecburiyetinde değil. Yani şimdi 3 tanesini kesmiş, diğer kaldı diyor. Ya gücü yeterse keser, gücü yetmezse kesmek mecburiyetinde değildir. Ama bu hassasiyetinden dolayı tebrik ediyor, teşekkür ediyor, dua ediyoruz efendim.
Evet, eşi kesmemiş kurbanlarda, onun yerine o öldükten sonra ben keseyim. Hani kesmedikleri kurbanları diye ben öyle anladım. Hani üçünü yerine getirdim, bir kısmını yerine getirdim, bir kısmını yapamadım diyor hocam. Hocam diyorsunuz ki yani durumu iyiyse yerine getirir, vacip bir ibadet ama durumu da iyi değilse kesmek mecburiyetinde değil diyorsunuz.
Doğru efendim ama eşi için mi kesecek bu kurbanları?
İşte onu bir öğrenemedik. Hanımefendiye sordum ama birkaç defa onu öğrenemedik tam.
Eşine yani doğru.
İki halde de soralım hocam. Peki eşi adına kesilir mi?
Ben sanki kendisi için
Ölen birisi adına kurban kesilir mi hocam?
yani öyle bir vaat ettiyse, ona söz verdiyse, o da ama vasiyet ettiyse, yok bu kendiliğinden yapacaksa kesebilir. Ya ama bu görülen tabloda mecbur değil, bunu yapmak mecburiyetinde değil. Bu görülen tabloda böyle anlıyorum ben.
Hocam evet, hani hep söylersiniz ölen biri adına kurban kesilmez. Diyelim ki babamız öldü, annemiz öldü. İşte ben babam adına kurban kesiyorum. Bunu yapmıyoruz değil mi? Sevabını bağışlıyoruz.
Doğru, doğrudur efendim. Doğru. Biz kendimiz keser, sevabını ona bağışlarız.
Peki. Şimdi ikinci şifreyi paylaşalım. Sevgili izleyenler, vakti zamanı geldi. 3 hediyemiz var. Bir dijital kalemiyle birlikte kalemli Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bir büyük boy, bir de orta boy Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. 2 Kur'an-ı Kerim bu set olarak gidecek bir izleyicimize. Yine büyük boy bir Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Hepsinin yanında hacı annemizin el emeği göz nuru, anneanne babaanne seccadeleri var. Bunlardan da birer tane ilave edeceğiz. İşte ikinci şifre ekranda. Yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi daha. El-Baiz, Ya Allah Celle Celaluhu.
Ölüleri diriltip kabirlerinden çıkaran Allah. Bizim iman esaslarımızdan biri vel ba'su ba'del mev. Öldükten sonra dirilmeye inanmak.
Dünyadaki gibi tek tek efendim kabirlerinden değil, topluca hepsi birden diriliyor. Arasat denilen meydanda toplanıyorlar. Yani demek ki vel ba'su ba'del mevt bu. Öldükten sonra dirilme bu. Biz inanıyor muyuz? Değil, hatta inanmanın ötesinde bakın. Ve bil ahireti hum yuqinun. O müminler ki öldükten sonra dirilmeye görmüşçesine, gidip de gelmişçesine, apaçık derecesinde, vuzuh derecesinde iman ederler.
Amenna.
Niçin inanıyoruz biz öldükten sonra dirilmeye? Yaşayan mucize, Kur'an. Kur'an orijinalliğini sürdürmektedir. 15 asırdan beri değişmemiştir. Sözleriyle değişmemiş, anlamıyla değişmemiş ve Kur'an'ın neredeyse 1/3'ü öldükten sonra dirilmeyi anlatmaktadır. Bütün peygamberler öldükten sonra dirilmeyi anlatmışlar. Akla göre de bozulmadık, akla göre de öldükten sonra dirilme gereklidir. Übey bin Halef denilen bir adam eline ölü kemiğini alıyor. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm. Şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. Yasin-i Şerif'te geçer ya. Sevgili Peygamberimiz de hain seni de diriltip cehenneme atacak şeklinde cevap veriyor.
Ya, ya. Evet. Peki.
Yani şimdi bakın, bahar mevsimi gelince toprağın altında binlerce, binlerce habbecik birden dirili veriyor. Binlerce nasıl fışkırıyor çayır, çimen, çiçek. İşte öldükten sonra dirilme böyle olacak. Hiç yok iken var etmek güç geldi mi ki var edip de şekil değiştirdikten sonra yeniden diriltmek güç gelsin.